Yaşlı adamın ecelini değiştiren o gece, evli çift mutluluklarının zirvesindeyken kapıları çalındı. Kapıda muhtemelen kendilerinden daha fakir bir fukara Allah rızası için sadaka istiyordu. Yeni evli çiftin önünde bir anlık tereddüt oluştu. Ellerinde sadece bir somun ekmek ve az bir helva vardı. Yani o geceki tüm yiyecekleri buydu. Üstelik bu onların düğün yemeğiydi. Bunu da verirsek bize ne kalacak diye düşünebilirlerdi. Sabah veririz diye erteleyebilirlerdi. Ama onlar infakın faziletini biliyorlardı. Yeni gelin ve damat yiyeceklerinin yarısını tereddütsüz bir şekilde o kapıdaki fakire uzattılar. O bir somun ve o azıcık helvanın yarısı Allah rızası için tasadduk edildi. İşte bu küçük eylem ilahi takdire karşı bir hayır kalkanı oluşturmaktı. Sadakanın belayı def edeceği hadisi o gece somutlaştı. Bu gibi derin hakikatleri ve manevi hikmetleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.